Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerli yerindedir. Yerli değilse de, yerli yerinde değilse de düzeltiriz kardeşim. <laughs> Oturur konuşur, hallederiz bir şekilde ya. <laughs> Öyle hava güzelleşti, geldi bahar ayları, gevşer gönül yayları falan deyip konumuza bodoslama dalalım. Emeviler de kargaşa, e, Emevilerde de kargaşa baş göstermeye başladı demiştik artık. Bas yalnız, baş göstermeye başladı. Emevi, e, Emevi İmparatorluğu'nu iflastan kurtaran Halife ikinci. Yezid, e, dört yılın sonunda öldüğünde sınır toprakları kargaşa içindeydi. Kardeşi Hişam görevi devraldı ve kargaşa içindeki imparatorluğu mecburen demir yumruğuyla düzen getirmeye koyuldu. Yani e, görevi devraldıktan sonra kargaşa içindeki imparatorlukta ne yapılır? Demir yumrukla masaya şak diye vurulur. Yani başka çareniz yok. Ve asi muhtedilere karşı savaşmak üzere Horasan ve Ermenistan'a kuvvet ve kuzeydeki Hazarlara karşı da bir ordu gönderdi. Böylece Adriyatik'in doğusundaki topraklarda bir güç üçgeni oluşmuştu. Bizans İmparatoru üçgenin bir ucunu işgal ediyordu. Diğer ucunda da halife vardı. Üçgenin tepesinde ise Hazar Hanı Han Bihar vardı. Hazarlar düzenli şekilde çevresindeki toprakları fethediyordu ve artık ülkesi Karadeniz'den Hazar Denizi'ne ve kuzeye doğru yayılıyordu. Dünyanın en büyüklerinden biri olan ciddi büyüklükte bir imparatorluktu artık. Hazarlar Erdebil kentini Arapların elinden almışlardı. Araplar buna Volga Nehri boyunca Hazar topraklarını istila ederek karşılık verdi. Ee, Hazar Nehri, e, çok pardon, su içmem lazım, boğazım bir gıcık oldu. Evet, e, devam edelim. <laughs> Ne demiştik? Hazarlar artık çok büyük bir devlet ve Hazarlar Erdebil kentini Arapların elinden aldı demiştik. Araplar buna Volga Nehri boyunca Hazar topraklarını istila ederek karşılık verdi. Hazar Nehri kıyısında iki imparatorluğun tam ortasında yer alan liman kenti Derbent'in denetimi için iki ordu mücadele ediyordu. Bu arada değişik şeyler oldu ve Han Bihar parlak bir ittifak kurdu. Bakalım neler olmuş. yedi yüz otuz ikide kızı Tizitsa Hristiyan olarak vaftiz olmayı kabul etmiş, İrene adını almış ve Konstantinopolis'te beşinci Konstantinos'la evlenmişti. Yine de ittifaka karşın Hazarlar bağımsızlıklarına değer veriyordu. Hatta ve hatta Bu bağımsızlık tutkusu yüzyılın ortasında Han'ın halkının Museviliği kabul edeceğini bildirmesiyle de iyice vurgulanmış oldu tabii ki. Yahudilik buraya nasıl uğradı diyebilirsiniz. Bakalım nasıl uğradı bir görelim. Han'ın Museviliği nasıl keşfettiği bir sır değil aslında. Tabii o zaman için sır değil, bizim için keşfedilmesi gereken bir sır tabii ki. Tarih aracılığıyla keşfedilmesi <laughs> gereken bir sır. Üçüncü Leon'un onları zorla Hristiyan yapma girişimleri sırasında birçok Yahudi Hazar topraklarına kaçmıştı ve Yahudi göçebeler ile tüccarlar da kuşkusuz çok daha önce Hazar kentlerine ulaşmıştı aslında bu kaçaklardan önce. Yasal bir şekilde, normal bir şekilde tırnak içerisinde. Ama esas altta kalan dürtüleri anlamak için satır aralarını okumamız lazım tabii ki. Mesela onuncu yüzyıldan kalma bir anlatı hem Bizantiyon İmparatorunun yani Bizans İmparatorunun hem de Arap halifenin Han'ın Museviliğe dönme kararı karşısında öfkeye kapıldığına dikkat çeker. Ve bir süre sonra Hazar'ın Musevi krallarından birinin yazdığı bir mektupta ayrıntılara girir. E, mektuptaki ifadeler ve e, diğer şeyler onuncu yüzyıldan kalma anlatıda şu şekilde işler şöyledir. Han'dan haber alan Bizantiyon ve Arap kralları hem kendi dinlerine çekebilmek için çok büyük zenginlikler ve armağanlarla haberciler, elçiler ve bilgi adamlarından bazılarını gönderdiler. Ama kral sordu, soruşturdu. Bir papaz, bir haham, bir de kadıyı bir araya getirip kendi dinlerini tartışmalarını istedi. Bir sonuca varamadan kendi aralarında tartıştılar. Sonunda kral Hristiyan papaza sordu. Ne düşünüyorsun Musevilik ile Müslümanlık arasında hangisi daha iyidir? Papaz yanıt verdi. İsraillerin dini Müslümanlarınkinden daha iyidir. Kral bu kez kadıya sordu. Sen ne diyorsun? İsraillerin dini mi daha iyidir, Hristiyanlarınki mi? Kadı yanıt verdi. İsraillerinki daha iyidir. Bunun üzerine ne Bunun üzerine kral dedi ki, eğer öyleyse her ikiniz de kendi ağzınızla İsraillerin dininin daha iyi olduğunu söylediniz. Bu yüzden Tanrı'nın inayetine ve her şeye kadir olanın gücüne güvenerek İsraillerin yani İbrahim'in dinini seçiyorum. Evet, anlatı bu şekilde. Ve belki de daha doğrusu güçlü komşularının herhangi birinin dinini seçmedi aslında. Sadece Arabistan'la Dunuvas'ın iki yüz elli yıl önce yaptığı gibi bir arayol buldu. Belki de göstermelik şeyler de vardı bu durumda, tabii ki bilemiyoruz. Sonuçta zaman makinemiz yok. Belgelerde ne yazıyorsa o.
Evet, tekrar halifelikteyiz. Artık yedi yüz kırk üçe gelindiğinde Hişam halifelikteki isyanları ve istilaları bastırmıştı. Ama zaferler büyük bir mali yük de getirmişti ve her ne kadar Horasan düzene sokulduysa da en iyimser bakışla bu geçici bir düzendi. Ve Hişam e, difteriden e, öldüğünde Emevi, Emevi halifeliği de ölmeye başladı tabii ki. Ardından gelen yeğeni ikinci. Velid, e, yani ardından yeğeni ikinci. Velid geldi. O alkolik bir şair, öyleymiş ve bir yıl geçmeden kuzeni tarafından öldürülmüş. Kuzen üçüncü. Yezid ise altı ay dayanamamış ve sonra hastalanmış o da. Ölümünün hemen öncesinde de kardeşi İbrahim'i varis tayin etti ama İbrahim iktidarını pekiştiremeden General Mervan arkasında ordusuyla Ermenistan'dan geldi, muhalefeti sürdü. İbrahim temkinli bir şekilde teslim olup Mervan'ın adamlarına katıldı ve Mervan yedi yüz kırk dörtte kendini ikinci. Mervan olarak Şam Camii'nde halife ilan etti. Daha sonra Emevi, Emevi halifeliğinin başkentini kendi eski Ermenistan topraklarına daha yakın olan Harran'a nakletti. İkinci Mervan bu yaptıklarıyla aslında imparatorluğu yeniden bir araya getirmeyi neredeyse başarıyordu. Neredeyse. İmparatorluk kötü yönetim altına gireli çok olmamıştı ve Hişam'ın yirmi yıllık düzeninin üzerinde çalışacaktı. Yani e, imparatorluk her ne kadar kötü durum durumdaysa da iyileştirilebilecek bir pozisyonda, iyi bir temeli var diyebiliriz. Ama beşinci Konstantinos saldırı fırsatını değerlendirmişti tabii ki. E, bu karışıklık fır, durumunu değerlendirmişti. <laughs> Kahpe Bizans işte ne yaparsın? <laughs> Mervan hala iç denetim sorunlarıyla uğraşırken beşinci Konstantinos Suriye'yi istila etti ve yedi yüz kırk yedide bir deniz savaşında Arap donanmasını ciddi bir yenilgiye uğrattı. Ayrıca yenilgiler Mervan'a karşı bir iç muhalefeti de ateşledi. Öncel, öncelleri gibi, ondan önce gelenler gibi Mervan da Emevi'ydi. Muhammed'in damadı Ali'nin altı yüz altmış birdeki ölümünden beri halifelik Muhammed'in eski yoldaşı Osman'ın klanı olan Beni Ümeyye'nin elindeydi. Emevi halifeler bir Arap imparatorluğunun başındaki Araplar gibi yönetmişlerdi.
Neredeyse bir yüzyıldır İslam fetihlerini bir arada tutan tutkal Arap kültürü olmuştu. Arap dili, Arap dili, e, yüksek mevkilerdeki Arap memurlar, Arap olmayanlara yeniden dayatılan kelle vergisini desteklediği bir bürokrasi. Tutkal bunlardı. İnanç bazında da aynı şeyler geçerli aslında. Allah'a tapmak kuşkusuz ayrılmaz bir şekilde Arap dili ve kültürüyle iç içe geçmişti. Ama Emevi halifeler son tahlilde peygamberden çok politikacı, ibadet eden biri olmaktan çok askerdi. Peygamberden çok politikacı, peygamberden çok e, ibadet, politikacı, işte peygamberden çok ibadet, ay kafam karıştı, çok pardon. Peygamberden çok politikacı ama onlardan çok, yani peygamberden çok namaz kılmıyorlar. Sadece çok politikacılar ondan. Yani ve askerler, daha çok askerler. Yani burada halifelikten ziyade artık bir krallık ve imparatorluk söz konusu. Çok çok siyasi bir yapı söz konusu. Ve bu nedenle siyasal ve askeri kader onların aleyhine dönünce ellerindeki iktidar da çözülmeye başladı haliyle. Yani güç inançlarından gelmiyor gibi. Yani karar sizin tabii ki. Bunu siz verin. Ben bir şey söylemeyeceğim. Ve tarihçi Hugh Kennedy şöyle söylemiş konu hakkında. Ee, Bu güç değişimi ve dayandığı yer hakkında. Ali'nin ölümünün üzerinden geçen doksan yılda birçok hoşnutsuz Müslüman cemaatin sorunlarının önderliğin kutsal aileden, yani Muhammed'in kendi klanından biri tarafından ele geçirilmeden çözülemeyeceğine kani olmuştu der. Ya kani olmuştu derken kanat getirmişti, kanaat getirmişti. Buna ikna olmuştu. Dediğimiz gibi Bizans'a karşı Büyük Deniz Savaşı yenilgisiyle aynı yılda Mervan Suriye'de bir ayaklanma, Horasan'da da bir isyanla karşı karşıya kaldı. Bakalım isyan sürecinde ve sonrasında neler olmuş, kimlerin kelleleri gitmiş. Ee, Asilerin bir kısmı Ali'nin soyundan birisinin halife olmasını istiyordu. Ali'nin ölümünden beri İslam'ın içindeki bir alt akım, yalnızca Ali'nin klanını taşıyan, pardon Ali'nin kanını taşıyan birisinin onun ardılı olabileceğinde ısrarlıydı. Bu akımın aynı zamanda Ali'nin bir ardılının ruhsal ve doğaüstü olarak hükmetmeye uygun olacağına inanan müritleri, Şiatül Ali, Ali'nin müritleri olarak biliniyordu. Ayrıca olaya daha geniş çaplı bakan başkaları da halifenin yalnızca Muhammed'in klanı olan Beni Haşim'den birine gitmesi gerektiğine inanıyordu ve bunlara da genel olarak Haşimi deniyordu.
Ee, görüyorsunuz yani klan ve soy e, aşiretçilik hala devam ediyor ve problem yaratmaya da devam ediyor tabii ki. Günümüzdeki gibi. Türkiye'deki gibi. Ve en sonunda Horasan'daki isyan kısa sürede tüm eyalette yayıldı ve burası Mervan'ın denetiminden çıktı. yedi yüz kırk dokuz sonlarında Haşimiler Kufe'de toplandı ve Muhammed'in klanından olan Ebul Abbas'ı halife seçtiler. Ebul Abbas soyunu Muhammed'in amcasına kadar takip edebiliyordu ee, ama gene de seçimi oy birliğiyle olmamıştı. Şii Asiler hala Ali'nin e, Ali'nin soyundan birisini bekliyor ve onu desteklemeyi reddediyordu. Ama Şiilerin desteği olmadan bile Ebul Abbas önemli bir Asi ordusunu ardında e, toplayabilmişti. Mervan'da, herkes güç peşinde çünkü. Mervan'da yüz binin üzerinde destek, destekçi topladı. Harran'daki başkentinden Horasan'a doğru ilerlemeye başladı ve yedi yüz elli başlarında Ebul Abbas ve destekçileriyle Dicle'nin hemen doğusunda karşı karşıya geldi. Ee, Asi ordusu bir dava uğruna savaşıyordu gördüğümüz üzere. Mervan'ın askerleri çoğunlukla istemeden askere alınmıştı ve Emevi kuvvetleri püskürtüldü dolayısıyla sonra da dağıldı. Mervan da kaçmak zorunda kaldı. Önce Suriye'ye, sonra Güney Filistin'e, daha sonra da başka bir ordu kurma umuduyla Mısır'a kaçtı. Bu arada Ebul Abbas kalan Emevileri öldürmek üzere birçok atlı adam gönderdi. Bir de şu var, Hişam'ın torunu ve halifeliğin veliahtı yirmi yaşındaki Abdurrahman ailesiyle birlikte Şam'da yaşıyordu. Yenilginin haberini alınca kardeşi ve Yunan hizmetçisiyle anlaşılan eski Pers topraklarındaki bilinmeyen bir köyde saklanmak üzere doğuya doğru kaçmaya başladı. Ama Ebul Abbas'ın adamları onlara Fırat kıyılarına yetişti. Ee, Abdurrahman suya atlayıp yüzmeye başladı fakat kardeşi tereddüt etti. Ebul Abbas'ın askerleri hemen arada, yani hemen orada kafasını kesip cesedini de gömmeden nehrin kıyısında bıraktılar. Lakin Abdurrahman Yunan hizmetçisiyle birlikte karşı kıyıya geçti. İki adam ilerlemeyi sürdürdü. Anlaşılan yön değiştirdiler çünkü bir süre sonra Mısır'a vardılar ve daha sonra İfrikiye'ye devam ettiler. Çünkü Mısır güvenli değil. Mesela Mısır'da bir ordu kurmaya çalışan Mervan, Ağustos'ta bir Mısır kilisesinde uyurken yakalanmıştı. Destekçilerinin çoğu tarafından terk edilmişti. Kendisini Abbasi askerlerinin üzerine attı ve kapının önünde öldürüldü. Kafası o zamana kadar e, Es-Seffah, kan dökücü lakabını kazanmış olan Ebu'l Abbas'a gönderildi. Yani lakabın soğukluğuna bakın, yani kan dökücü. Dehşet bir şey ve bir zamanlar övünülecek bir şeymiş böyle lakap, lakaplar. Bir devlet liderinin şu an böyle bir lakabının olduğunu düşünsenize, Ebu'l Abbas. Hmm, felaket. Ee, işte o zaman kan dökücü deniyor, şimdi ise Hitler deniyor. Değişik bir şey. Ee, evet, dediğimiz gibi garip bir gürültü var. Neyse, anlamadım. Devam edelim. Dediğimiz gibi kan dökücü lakabı var Ebu'l Abbas'ın ve kesilen kafa buna Ebu'l Abbas'a gönderiliyor dedik. Ee, evet, devam edelim. Halifeliğin yeni merkezi olan Kufe'de hüküm süren Ebu'l Abbas, yeni Abbas halifeliğini güvene kavuşturmak için üzerine düşeni yapıyor tabii ki. Bakalım görece gereken şeyler nelermiş? Emevi ailesinden geri kalanların gelip kendisine bağlılık yemini etmeleri koşuluyla affa uğrayacaklarını ve aile mallarının geri verileceğini ilan etti. Kesin geri vermiştir yersek tabii ki. Kuşkulanmayan doksan adam ve kadın davete gelmiş ve bir hoş geldin ziyafetine oturtulmuştu tabii ki. Ama yemeğe başlamadan önce Ebu'l Abbas'ın muhafızları ziyafet salonunu sardı ve hepsini öldürdü. Ha, yemeği de boşa götürtmemiş öldürecek diye. Değişik bir şey. Bu mini kıyım sonrasında yeni Abbasi halifesi hem uzak doğu hem de uzak batıdan gelen saldırılarla uğraşmak zorunda kaldı. Ve ilk tehdit doğudan geldi. Bir süredir parlak imparator Tang Xuanzong'a hizmet eden Tang generali Gao Xianzi Asya platosunda yavaş yavaş ilerliyordu. Neredeyse Amuderya'nın hemen doğusunda İslam İmparatorluğu'nun doğusundaki Sogdaniya'yı aşmışlardı. Giderek zayıflayıp örgütsüzleşen Emevi halifeleri de bu ilerlemeyi durduramamıştı. Acaba şimdi ne olacak? Şimdi de yüz bin kişilik Abbas ordusu tehdidi karşılamak üzere doğuya doğru ilerliyordu. Ee, Gao Xianzi az eşyayla yolculuk ediyordu ve çok uzağa gelmişti. Yani bu yüzden az eşyayla ve az askerle geliyor. otuz bin kişilik kuvveti karşılarına çıkan direnişte e, direnişle karşılarına çıkan direnişle İslam ordusuyla başa çıkabilecek gibi değildi. E, yedi yüz elli birdeki Talas Savaşı'nda Abbasiler Tang kuvvetini yenilgiye uğrattılar ve Tang'ın Orta Asya'yı ele geçirme girişimine son verdiler. Gao'nun kuvvetleri neredeyse yok edilmişti. Yalnızca birkaç bin kişi sağ kalabildi. Böylece bir karşı saldırı düzenlemek için yeterli adamı kalmayan Gao Xianzhi geri döndü. Üç yıl sonra da kan dökücü yani Ebul Abbas yedi yüz elli dörtte öldü ve kardeşi El Mansur halife olarak onun yerine geçti. Halife olunca El Mansur da kendince yenilikler yapmaya başladı. Mesela Ebul Abbas Kufe'de hüküm sürmüştü ama El Mansur başkenti Bağdat'a taşıdı. İmparatorluğun zenginliğini oluşturmak için stratejik bir yerdi. Subaylarına Bağdat için şunları demişti. İşte Dicle, Çin'le aramızda hiçbir şey yok. Nehirden de denizin getirebileceği her şey buraya geliyor. Ve orada da Suriye ve çevresinden her şeyin gelebileceği Fırat demiş, dediği gibi gibi gibi. Sonra da nihayet inşaata başladı ve küçük kasabayı bir imparatorluk başkentine dönüştürdü. Yani Bağdat. Bağdat'ın başkenti olması önemli çünkü bu hareket doğuya doğru bir odaklanmaya işaret ediyordu. Ve halifeliğin batı ucunda yeni bir sorun ortaya çıktığında El Mansur bunu çözmek için çok da uğraşmadı. Aynen öyle. Uğraşmadı. Görelim bakalım. Evet. yedi yüz elli altıda e, kaçak M M I, e, M M I yalnız. Niye ben buna sürekli M M I diyorum? <laughs> Bilinçaltı. Hemen terapiye gidiyorum. E, yedi yüz elli altıda kaçak Emevi veliahtı Abdurrahman Endülüs'e varmıştı. E, altı uzun yıl boyunca Kuzey Afrika'da Müslüman dünyada kalan son Emevi eyalete doğru ilerlemişti ve Endülüs'ün Emevi valisi Yusuf el-Fihri'ye bir mesaj gönderip hakkı olan Endülüs topraklarını devralmaya geldiğini bildirdi. Mesaj neşeyle karşılanmadı tabii ki. Çünkü tahmin edeceğiniz üzere Abbasiler iktidarı ele geçirdikten sonra Yusuf el-Fihri bağımsız bir Emevi hükümdarı gibi davranmaya başlamıştı. Endülüs üzerinde daha fazla hak iddiasında bulunabilecek birisinin ufak ufukta e, manzarada belirdiğini görmekten hoşlanmamıştı doğal olarak ve bu toprakları Abdurrahman'a devretmeyi reddetti. E, Abdurrahman da vermiyorsan verme, sana küstüm ben gidiyorum, oynamıyorum dememiş tabii ki. Yusuf el-Fihri'ye direneceğini göstermiş. Ve dolayısıyla iki adam Kurtuba'nın hemen dışında karşılaşmış. Şaşırtıcı bir şekilde zaferi Abdurrahman kazandı. Yusuf el-Fihri'yi yenilgiye uğrattı, kafasını kesti ve Endülüs'ü, Endülüs'ün fiilen halifesi oldu.
Ee, ama yine de halife ünvanını talep etmedi. Kendine daha düşük bir payı olan Kurtuba emiri ünvanını uygun buldu. Yani sultan değil prens e, ünvanı gibi. Ama gene de öyle ya da böyle halifeden tamamen bağımsız ilk Müslüman krallığın hükümdarıydı. Kurtuba emiriydi o. Yani burada şaşırtıcı bir şekilde Abdurrahman'ın kazanmasının sebebi herhalde askerlerinin Abdurrahman'ın bir soyu olması dolayısıyla daha e, şevkle savaşmış olması hasebiyle herhalde kazandı Abdurrahman, bilmiyorum. Öyle değişik şeyler. Devam edelim. Endülüs'te bunlar olurken Bağdat nasıl karşılık veriyor bu olanlara bir bakalım. Abbasi de karmaşada bir şey yapmamış ama Abdurrahman'ın ele geçirmesi sonrası sakinleşen yere oturduğu yerden konmak istemiş. Çakallık yapmak istemiş Abbasiler. Şöyle yedi yüz doksan üçte El Mansur burayı yeniden Abbasi topraklarına katmak üzere Endülüs'e bir ordu gönderdi. Ama Abdurrahman bu orduya karşı koyup yenilgiye uğratınca dumur olan El Mansur doğuda yeterli kuvvete sahip olabilmek için Endülüs Emevileri terk etmenin daha akıllıca olacağına e, olduğuna karar verdi. Olacağına karar verdi. Nasıl demek isterseniz keyfinize göre. Özetle Emevi halifeleri iktidarlarının merkezini giderek Akdeniz'e yaklaştırmış, İslam İmparatorluğu'nun merkezine daha yakın olan Suriye'ye varmıştı. Ama Abbasiler merkezlerinin yerini değiştirmiş ve imparatorluğun batısıyla aralarına mesafe koyarak bir zamanlar Persiye olan topraklara doğru kaymışlardı. Ve giderek daha mutlakiyetçi de olmuşlardı. Az önce belirttiğimiz, işte bahsettiğimiz El Mansur da ağabeyi gibi halifeliğe cinayetle başladı. Halifeliğine cinayetle başladı. Bu yolda Abbasilerin iktidar talebini desteklemeyi reddeden bir dizi önemli Şii önderin öldürülmesini ayarladı. Casus şebekesini muhalefetin kökünü kazımakta kullanarak ve düşmanlarının mağlup edilmesini, hapsedilmesini ve infaz edilmesini emrederek başladığı gibi mutlak ve acımasız bir şekilde devam etti. İstihbaratı o kadar korkutucu bir şekilde etkiliydi ki, etkiliymiş ki kimin sadık olduğunu, kimin isyana hazırlandığını söyleyen adeta sihirli bir aynaya sahip olduğu söylentisi yayılmıştı zamanında o coğrafyada, o topraklarda. Düşünün artık nasıl bir muhbir teşkilatı kurduğunu, her yerde böcekleri varmış. Elbette ki bu artan Abbasi gücüyle birlikte Bağdat'ın kapsamlı kraliyet sarayında içeren merkezi giderek daha fazla süslü binaya sahip olmaya başladı.
Halife ve tüm ailesini kraliyet ihtişamı içinde yaşatan tüm bir kompleks haline geldi. El Mansur'un ellerinde işte halifenin ruhani yetkisi kesinlikle siyasal ihtirasların arkasında e, ikinci sıraya düşmüştü ve Abbas halifesi bir imparatora giderek daha fazla benzemeye başlamıştı. Metnin orta kısımlarında belirttiğim gibi aslında dini yetki yerini e, Batı tarzı, aslında Batı'dakilerde bir e, dini yetkisi var ama yani şöyle oldu. E, Konstantinopolis, Konstantin nasıl dini yetkiyle ve Hristiyanlıkla e, ön plana çıktıysa, daha saf bir duyguyla ön plana çıktıysa da bu sonra siyasi bir, bir hal hale geldi ya Hristiyanlık Bizans İmparatorluğu'nda. Gerçekten inananlar çıktı çıkmadı orasına girmeyeceğim. Ama oldukça siyasal bir hal aldı ve bu iktidarı koruma aracı haline dönüştü. Yani e, Müslümansınız işte buna benz, Bizans'a benzer bir şekilde, yani sadece burada da değil, gördüğümüz üzere Bizans'ta da böyle, e, Çin'de de böyle, Japonya'da da böyle, tanklarda yani işte Çin'de, tankta, işte e, günümüz Kore topraklarında da böyleydi o zamanlar. E, yani işte Müslüman Arap coğrafyasında da böyle dini yetki ve saf duygularla çıkılmasının akabinde artık e, bu dini yetki siyasal bir yetki haline almış. Yani dini yetki ve soy birazcık iktidar aracı haline dönüşmüş. Yani birazcık daha fazla iktidar aracı haline dönüşmüş din ve soy. Öyle söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, su içmeyi unutmayın. Vatan hainlerine geçit vermeyin kesinlikle. Geçit vermemeyi unutmayın. Ee, herkesi anlayışla karşı, karşılayın ama sadece vatan hainlerini anlayışla karşılamayın diyerek e, ülke güvenliğinin önemli <laughs> olduğunu söylüyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.